Anadolu'nun ücra bir köyünde hurdacı Hüseyin, terk edilmiş bir evde tozlu bir sandık buldu. İçinde garip sembollerle işlenmiş bir muska vardı. Muskanın metal yüzeyi sıcaktı, sanki canlıymış gibi titriyordu. Hüseyin onu cebine attı ama o gece uyku tutmadı. Karanlıkta yatak odasında bir hışırtı duydu. Gölgeler dans ediyor, duvarlarda kırmızı gözler beliriyordu. Gözlerini kapattığında bir varlık, uzun, kemikli, derisi pullu ve ağzı dikişli, üzerine eğildi, fısıldayarak "Beni serbest bıraktın" diye fısıldadı, sesi bıçak gibi keskin. Hüseyin dua etmeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Sabah muska kayıptı ama aynada kendi yansıması yerine o varlığın sırıtışını gördü. Köyden kaçtı, şehre sığındı. Ama her gece yatak odası kapısı kendiliğinden açılıyor, halının üzerinde ıslak, pullu ayak izleri beliriyor. Bir gece aynanın içinden bir el uzandı. Hüseyin'i karanlığa çekti. Şimdi köyde onun çığlıkları hala yankılanıyor. Ama muska başka bir yabancının elinde sıcacık bekliyor.